Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda Coca-Cola ve Fanta gibi gazlı içeceklerin içerisinde kaç adet veya ne kadar şeker var, bu sorunun cevabına bakacağız. Bir bardak yaklaşık 250 ml Coca-Cola'da 28 gram şeker bulunmaktadır. Ve aynı şekilde bir bardak yine 250 ml Fanta'da 18 gram şeker bulunmaktadır arkadaşlar. Bu gazlı içeceklerin ne kadar şeker oranının yüksek olduğunu gördünüz. Tüketme konusunda tercih sizin. Ne kadar zararlı oldukları apaçık ortada. Yorumlarınızı, düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz altta bulunan beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.